İzzet! İzzet kardeşim! İzzet! Ay! Ay yakaladım seni. Oh çok üzülüyorum ya. Aslı adına gerçekten senden çok özür diliyorum. O kızın, o sarı kafanın işi gücü yalanı dolanı çalışıyor onun kafası ya.
Tamam lan tamam.
He.
Bas git. Ellerim kaşınıyor zaten, döveceğim şimdi seni ha.
Ya İzzet niye sen bana karşı bir nefret besliyorsun ya? Sen tüccarsın, ben müşteri. Niye öyle olaya bakmıyorsun? Vereyim sana yüz yirmi, alayım montları. Ha hacı?
Vermem.
Niye?
Vermiyorum lan.
E o zaman sütlü kahveyi alayım.
Vermem.
Ya açık mavi.
Ya vermem.
İkisini yüz otuz vereyim lan.
Vermem ulan. Sana günahımı vermem. Hayallerimi çaldın. Makbulemi çaldın benden be.
Makbule mi? Ne? Ya konu hala Makbule mi ya? Makbule yüzünden mi alamıyorum hayatımın ceketlerini ya?
Sen benim bir ilk yaz sabahı Banliyö'deki evimin bahçesinde yağlı beyaz peynirle güneşli bir kahvaltı yapma ihtimalimi çaldın. Sen benim aydınlık günlerimi, mutlu olma ihtimalimi çaldın be.
Ben senin beni sevebilme ihtimalini sevdim İzzet.
Yok lan öyle bir ihtimal.
Ya. Aa. Ay bir de duygu geldi bana. Ay çok duygulandım. Demek güneşli havalarda yağlı beyaz peynir yemek isterdin. İsilik olurdun ama neyse değil. Demek mutlu olma ihtimalini çaldım ben ha. Ay, gözyaşlarımı tutamıyorum. Bir yeri silmem lazım. Ay. Ay şunun aslarını sileyim. Çekilin ha dostlar.
Lan! Çüş artık be! Ulan sen düşün de aşağısı, adinin de bayası bir adammışsın ya.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan, Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası. Avrupa.